Merhaba Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. 7-13 Temmuz haftasını konuşuyoruz. Bu haftanın enerjisinde Oğlak Burcu'nda yaşanacak olan tabii ki bir dolunayımız var arkadaşlar. Şimdi Akrep Burcu için bu dolunay 3. ev konularını temsil ediyor. 3. ev kardeş, kuzen, akraba, yakın çevre, bunun dışında iletişim alanıdır. Yani yapacağımız bir projeyi sunmak bu haftalara denk geliyor olabilir. İş arıyorsak bunlarla ilgili iletişim kurmak, mailleşmek, telefonlaşmak, yüz yüze görüşme sağlamak yine bu haftanın içerisine denk geliyor olabilir arkadaşlar. Bunun dışında kardeş ve kuzenlerle bir araya gelmek, belki onlarla bir araya gelip bazı konuşmalar yapmak, önümüzdeki süreç için değerlendirmelerde bulunmak, anlaşamadığımız, uzlaşamadığımız bir konu varsa bunları dile getirmek, belki de bir sorumluluk almak da söz konusu olabilir. Yine kardeşimizin hayatında önemli bir gelişme söz konusu olabilir. Bununla ilgili belki elimizi taşın altına koymak, ona destek olmak, onun için bir sorumluluk almak zorunda kalıyor olabiliriz arkadaşlar. Yine yakın çevre ve komşularımız konusunda bazı ortak kararlar, toplantılar, anlaşmalar, sözleşmeler yapılıyor olabilir. Kentsel dönüşüm gibi bir beklentiniz varsa komşularla bir araya gelmek, istişare etmek, gelir gider dengemizi oturtturmak, belki önümüzdeki süreç için ne yapabiliriz, apartmanımız için, mahallemiz için ya da kentsel dönüşüm için neler yapılabilir? Bunları bir gözden geçiriyor, istişare ediyor, imzalar atıyor da olabiliriz arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki iş konusunda bir beklentimiz var. İşte sürekli iş başvurularında bulunduk ama geri dönüşler olmamıştı. Şimdi artık sorumluluk alabileceğimiz ciddi anlamda iş teklifleri bu dönemde geliyor olabilir. Ya da kendi işimizi kurmakla ilgili bir karar alıyor olabilir ve bununla ilgili yatırım yapmak, işte kredi çekmek, bunlarla ilgili görüşmeleri sağlamak söz konusu olabilir. Resmi kanallardan başvurularımız gerçekleşiyor olabilir. Ne bileyim kontratlar imzalıyor olabiliriz, sözleşmeler ya da bir proje sunumu söz konusu oluyor olabilir arkadaşlar. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.